Kafesleme işlemi nasıl yapılır onu göstereceğim. Arkadaşlar bu e, kafeslere, işçi arıların girebildiği bu kafeslere ana arıyı koyuyoruz. E, kuluçkanın kuluçkanın üstüne, bal kemerinin altına yerleştiriyoruz. Bundaki esas hedef şu an ülkemizde olmayan, resmi olarak olmayan tropilaelaps akarı için, ama biz bunu yaklaşık bir buçuk yıldır e, varroa için uyguluyoruz. Hem kendimizi alıştırıyoruz. Evet, bakın yavrusu, kuluçkası. Varroa var veya yok. Varroa'dan ziyade kış ayında bizim bölgemizde yavru faaliyeti sürekli devam ediyor. Biz de yavruyu yaptırmak istemiyoruz. Bizim istediğimiz zaman yavruya başlamasını istiyoruz kovanların. Bakalım ana arıyı bulabileceğiz mi? Evet, ana arı burada. Hemen alıyoruz onu. Ana arıyı aldık. Kafesin içine koyduk. Kapağını kapattık. Evet. Ana arı şu an kafesin içinde. Burada dursun. Bu çıta uygun aslında. Evet, bu çıta uygun. Hem ortada. Şöyle bir silkeleyelim. Hemen. Kafesi ön tarafa doğru getireceğim. Çünkü kuluçka ön tarafta oluyor. Bakın arkası kemer. Biraz yavru bozacağız. Yapacak bir şey yok. Hemen diğer kafesle ölçümüzü belirliyoruz. İlk giden telin altına şöyle şuraya çekil bakayım oradan. Şuraya koyacağız. Şimdi şuradan bir bıçak vuralım. Evet, şimdi hemen hemen tam oldu. Kafes buraya konumlandırdık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde iki tarafından da işçi arılar girip çıkabiliyor. Buralar komple yavru arkadaşlar. Açık larva, günlük yumurta. Bura komple yavru, yani kapanacak. Ana da içinde. Ana arı şu an içinde. Hemen hızlıca yerine koyuyoruz. Bunun üzerine bir tane de fondon koyuyorum arkadaşlar. Evet, fondonu bu şekilde açtım. Üzerine yatırıyorum. Evet, o hepsi bu arkadaşlar. Yani bir yedi sekiz dakikada işlem halloluyor. Kafese aldık ana arıyı. Şimdi burada kış ayında çok nadir olmuyor ama e, biz yine de e, sekizinci gün haftaya pazar bunda bir yüzük kontrolü yapacağız. Bu şekilde kovanı kapatıyorum. Diğerini kafesleyeceğim.